Beşiktaş Başkanı Serdal Adalı, Orkun Kökçü hakkında açıklamalarda bulundu. Orkun Kökçü'nün çok sevildiğini ifade eden Serdal Adalı, kısaca beklentilerinden bahsetti. Beşiktaş'ta yeni transfer Orkun Kökçü ile Avusturya kampına gelen Serdal Adalı, kamp yapılan otelin önünde basın mensuplarına konuştu. Orkun Kökçü'nün performansı için kritikte bulunan başkan, sürece dair net bir yaklaşım sergiledi. Serdal Adalı'dan Orkun Kökçü sözleri, uçağa binerken de yoğun bir ilgi vardı. Taraftarlarımız Orkun'u çok seviyor, ilgi de çok büyük. İnşallah, Orkun da bu ilgiye layık olacak. Beşiktaş'ta tüm eforunu ve gücünü sahaya yansıtıp elinden gelen ne varsa yapacak. Zaten kendi de aynı duyguları yaşıyor. Orkun Kökçü için yüksek maliyet. Beşiktaş, Yıldız Orta Saha ile yıllık 5 milyon euro maaş üzerinden anlaşma sağlamış ve ayrıca da Süper Lig tarihinin en yüksek bonservis bedelini ödemişti. Sıkça sorulan sorular, Orkun Kökçü ile kaç yıllık sözleşme imzalandı? Beşiktaş, milli futbolcuyla 5 yıllık kontrat imzalamıştı.